Kütahya, Simav, Köseoğlu Motosiklet'ten herkese selamlar. Değerli arkadaşlar, bugün Aurora firmasıyla kampanya yaptık. Bugüne kadar genellikle Kuba firmasıyla yapıyorduk kampanyalarımızı. Sağ olsun Aurora firmasının yetkilileri de bize hem uygun fiyat verdiler hem de çok kısa süre içerisinde 5-6 tır mal göndererek 3 gün içinde indirdik şimdi. Bunlardan kampanya başlattık. Genellikle skuter modelleri ve elektrikli bisikletler ZR1, ZR3, ZR5, ZR7 ve skuter modelleri, Cappuccino ve benzeri, Aurora R06, Aurora Tita T-jantlı. Bunlar da kampanya başlattık. Arkadaşlar, kampanya fiyatlarımızı birazdan yorumlarda yayınlayacağız. Nakit ve kredi kartı fiyatları, bilhassa nakitle bayağı indirim yaptık. Biraz sonra yorumlarda yayınlayacağız. Almak isteyen müşterilerimize buradan duyurulur. Aynı zamanda bizim en çok satış yaptığımız Tavşanlı'daki müşterilerimize de buradan selam olsun. Oraya da yeni 5. şubemizi açtık. Eski sanayi sitesinde Civatacı Nail Usta'nın eski dükkanını kiraladık. Yarın oraya da 3-5 araba hemen mal göndererek orada satış ve teslimatlarımızı yapacağız. Değerli arkadaşlar, fiyatlarımız uygun ve şu anda biz bunlara yaklaşık 3 gün, 2-3 gün içinde buraya gelen ürünler bunlar. Diğer depolarımız dolu olduğu için evimizin önüne indirdik bu arsaya. Buradan da hızlı bir şekilde, yani motorlar burada devamlı durmuyor. 3 gün oldu. 2-3 gün içerisinde de sevkiyatlarını yapacağız. Yaklaşık şu anda Kütahya, Uşak ilçelerinde alt bayilikler vermekteyiz. Şu ana kadar 14 tane alt bayimiz oldu. Ve 5 de kendi şubemiz var. Buralara dağıtımını yapacağız. Almak isteyen arkadaşlara 0542 848 60 50 telefon numarasından ve yukarıda telefon numaralı yazan diğer arkadaşları da arayabilirler. Bizim şubelerimiz Uşak, Simav, Gediz, Hisarcık, Tavşanlı. Burada da fiyatlarımız aynı. Değerli arkadaşlar, onun için 2025 yılında bu sefer iddialıyız, kararlıyız. Kesinlikle çok cüzi bir karlarla satış yapacağız. Satış yaptıktan sonra da ürünlerimizin arkasındayız. Ancak yoğunluğumuz var. Geçen seferde biraz gecikmeli de olsa tüm ürünlerimizi teslim ettik. Bunları bekleyen arkadaşlara da 2-3 gün içerisinde teslim edeceğiz. Sağ olun, var olun.